Hey, selam millet, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ayda yüz milyondan fazla insanın anlık olarak oynadığı o süper oyunu oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz millet. Neden mi Roblox? Bilmiyorum ki. Yani herkes oynuyor abi. Ben niye oynamayayım ki? Güzel oyuna benziyor işte. Minecraft'a benziyor oğlum. Yani Minecraft'ın yerini benim için alamaz. Ama ne bileyim abi, güzel oyun yani. Bak zıplıyorum falan cart curt. Her neyse, fazla çen çen etmeden gelin hadi birlikte oyuna geçelim. Size benim de sık sık kullandığım bir kasa açma sitesinden bahsedeceğim. Predunyam nokta com. Yüksek güvenlikli alışveriş sistemi ile size profesyonel bir hizmet sunmaktadır. İçerisinde sevdiğiniz oyunları neredeyse yüzde seksen indirimle alabilirsiniz. Buna örnek G T A beş, Minecraft, FIFA yirmi bir, Sea of Thieves ve yüzlerce oyunu en uygun fiyatlara alabilirsiniz. Bitti mi? Bitmedi. xMetk promosyon kodunu kullanarak siteye her bakiye yüklemesi yaptığınızda artı iki T L bonus kazanacaksınız. Siteye kaydolan birkaç arkadaşıma da Minecraft Premium hediye ediyorum millet. Yapmanız gerekenler bana abone olmak, piredunyam nokta com'a kaydolmak ve bu videoyu bir arkadaşınızla paylaşmak. Haydi gelin şimdi videoya geçelim. Oo, bir şey diyeyim mi? Bu arada hiç değilse karizma tipimiz var ha. Şu yakışıklılığa bakar mısın ya? Abi bunu ben yaptım bu arada. Gerçekten yakışıklı olmuş değil mi? Evet. Oynanış mekanizmalarını falan herhalde öğretmeme gerek yok arkadaşlar. Bu oyunu herhalde öğretmeme gerek yoktur. Bu oyunu herhalde en son oynayan kişi de benimdir. Hayır, YouTuber olarak da değil. En son oynayan kişi. Düşünseniz abi, bir oyunun aylık yüz milyon oyuncusu var. yüz milyon kişiyi ben hayatımda görmedim lan. İşte ne işte böyle, e, böyle zıplıyorsun, böyle yürüyorsun. Böyle elin avucun var, yamuk yumuk. Böyle yakışıklısın da. Böyle şekil şukul kıyafetlerin de var abi. Böyle millet de aa tipe bak, bu nasıl tip la? Neyse arkadaşlar işte e, böyle cart curt şeyler. Şimdi arkadaşlar böyle haritalar falan var ya. Ha, ben girdim bir tanesine, böyle oynayalım bakalım. Bu parkur map'i herhalde. Böyle zıplıyorsun zıplıyorsun atlıyorsun. Evet. Evet, çok güzel. Çok güzel. Evet, böyle devam. Mete çok güzel gidiyorsun. Mete çok güzel. Koş oğlum. Koş. Tamam bak, ben bunu başaracağım dostum. Bu sefer yapacağım, tamam bak izle. Hadi lan. Hadi lan.
Ya ben biliyorum abi bu işi yani ben... Ya siz bilmiyorsunuz, ben eskiden Roblox e-sporcusuydum hatta ya, aynen. Yani o kadar profesyonel oynuyordum bu oyunu. Evet şöyle hadi oğlum. Hadi hops hop hadi bakalım. Hadi bir daha. Hadi. Evet hadi. Oğlum aslında o kadar da çok zor değilmiş ya. Neyse e, devam kanka. Böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. E tamam bu da kolay kanka. Yani çok da zor değilmiş. İşte böyle zıplıyorsunuz. Cart curt falan şöyle. Hop hop uç bakalım kanka şöyle. Abi bu çok kolay, tamam mı? Buna biraz aksiyon katalım. Mesela şuradan şuraya atlayalım. Bak aksiyona bak şimdi bak. Evet atladım bak. Buradan da buraya atlıyorum bak bak. Hoppala abi. Ben, ben bence parkurcu olmalıydım. Niye böyle oldu ya? Bir dakika şimdi değmiyoruz mu bunlara? Kafam <laughs> deyince beş yüz parçaya ayrılıyorum lan, ne alaka? Ops bir dakika hop gel bakalım gel. Oh yeah işte parkur runic evet xMetk. xMetk yapıyor xMetk evet evet xMetk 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 yapıyor xMetk evet. Bu arada sardı lan oyun gerçekten. <laughs> Evet evet abi çok güzel çok güzel evet. Muhteşem ya ben. Ben niye bu kadar mükemmel oynuyorum? Anlatsanıza gençler. <laughs> Anlatsanıza biraz. Anlatın gençler biraz. Hah buradan buraya ops. Bakalım buradan hop buraya. Gel bakalım buradan. Oğlum var ya ben dağcı adam olurmuş ha. Gel bakalım zıp. Gel zıp. Gel hop zıp. Of oğlum lan muhteşem oynuyorum lan. E buradan nereye? Abaley. Oğlum çok güzel lan. De, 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 değmedim ki. Tipe bak. <laughs> Bakalım tek de yapabileceğim mi? Dın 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 dın. Oo, kafam geçti. Bence geçtim oldu bence tamam. Bu sefer kendimden çok eminim. Sen ne yapıyorsun? Angela. Angela beni bekle. Angela. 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 Evet. Hiçbir kız uğruna bu kadar koşmayın millet. Bu da bir size ders olsun.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Angela orada yumruğunu. Ya oğlum artık. Aa, of hadi oğlum. Bence e, ilk önce şuydu. Tamam geç bundan abi. Bundan sonra ne olacak? Bence içgüdülerime güvenmem lazım. Ee, bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Ne saydım bilmiyorum ama oha buldum. Süper. Şimdi burada ne yapıyoruz? Of of bir de buraya. Of bir de buraya. Of bir de buraya. Evet dostum çok güzel gidiyorsun. Evet of bir daha hop bir daha hop anın. Of ya oğlum hadi yapmalısın. Sen bunu yaparsın dostum. Sen bunu yaparsın, tamam mı? Tüm Roblox'un kaderi senin ellerinde. Bunu yapmak zorundasın evlat. Gençler yanlışlıkla çok güzel bir oyuna girdim lan. Bu oyun çok güzel lan. Bak bak. Elim ayağım falan büyüdü. Bak bak yakışıklı bir şey oldum. Bana bakar mısın kardeşim? Ha. Oğlum şu yakışıklılığa bak. Arkamda da kılıç var. Bunu nasıl kullanacağım? Ne yaptım lan ben? Bir tuşuna basınca.
Bu ne oğlum? Ateş topu falan atıyorum. Vay sardı. Şş, reis. Şş, bak I Q'sun, benim kılıcım falan var. Sana da bir yaparım ha. Piçu. Oha adama bak. Gel gel buraya gel. Şş, buraya gel buraya gel kardeş. Oha bana da ver birini lan. Lan paylaşmak güzeldir, gel. Gel lan gel buraya gel. Şş, ne haber kanka? Senin kafan niye o kadar küçük la? Şş, lan bir top. Şu, şu manzaraya bakar mısınız? Şu güzelliğe bakın ya. İşte oyun dünyasının geldiği son nokta bu. Gördüğünüz gibi evet bu kadar güzel şeyler yapabiliyorlar. Obala, obala, obala. Oğlum çok güzel zıplamıyor. Bak space'e basılı tutuyor. Dın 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 dın. Evet, aa su var. Atla. Atla suya atla. Atla yüzek atla. Atlayamıyoruz mu oğlum? Ne kadar saçma bir şey lan bu. on altın karşısında. on altın verek ya sana. Hadi gezdir beni koçum. Nereye gezdiriyorsun? Hadi gez. E hadi. Nasıl gidiyoruz lan? Hadi kanka koşsana. Kanka koşsana. Koşmuyor ya. Neyse tamam. Oo burada bir sürü arkadaş var. Vay kardeşim kılıcının birini bana versene. İsmin neymiş? Elit oyuncu bir iki üç. İsimlere bak abi. Abdullah Hamdo. Başka Berat Master iki. Oha ne yapıyorsun lan? Al ben de yapıyorum sana. Piçu. Aga kaç, aga kaç. Aga kaç. Bura araba kaza etmiş. Arabayı nereye geçirdiniz oğlum? Aga in, ben bineceğim aga. Ee, her yerde arabalar çarpmış birader. Kimse yok mu oğlum? Alo, kimse yok mu? Ben neredeyim birader? Göremiyorum kimseyi. Map var mı? Sağ üstte map varmış. Aha! Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz da? Geldim. Nereye gidiyorsun? Şşş, fıstık. Bak bakayım bana. Nereye gidiyorsun oğlum? Ha, zıplama gel. Ben de zıplarım ha kardeş. Ben daha bak ben yakışıklıyım, bana bak. Ne yapıyorsun birader? La kardeş yüzüme bak la. Arkadaşım yok benim. Benim arkadaşım yok. Aha, aha biri daha var. Çık şuradan. Bu ne oğlum? Oha laptop aldım elime. Bu ne? Şemsiye açtım. Ona lan şemsiye açtım. Ne kadar kaliteli bir oyun. Foto mu çekiyorsun kanka, bu ne? Bakayım. Çık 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 çık. Gel buraya, çık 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 gel. O gel. Gel otur şurada bir soluklan bir. Bir kahve içelim kardeşim gel. Kardeşim demeyin yani. Kısa da kız gitti abi. Aga be. Beni bırakıp gitti. Aga be.
Враг сзади по левому флангу! Противник на северо-востоке! Противник северо-запад! Противник на юге! Они атакуют с юго-востока! Замечен противник на юго-западе! Вражеская...